Merhaba arkadaşlar. Şu anda işten çıktım ben. Bir arkadaşımın evinin önüne geldik şöyle. Onun bahçesine doğru bakacağız. Bahçesinde neler varmış sizlere onu göstereceğim şimdi. Ben şöyle girelim, kapısını da kapatalım. Şöyle bakalım arkadaşımızın annesinin bahçesi, hatta burası onun evinin önü. İşten çıktıktan sonra şöyle onların bahçesine doğru geldik. Şunlar kabaklar, her yeri kabak sarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama üzerinde var mı? Görmedim. Olabilir mi? Şöyle bakalım bakalım. Ama şurada var bir tane ama küçük. Olmamış galiba. Çok büyümemiş. Kabak daha da varsa bilmiyorum. Şöyle. Ay, şöyle. Ay. Şurada da var bir tane ama küçük bir şey o da. Şöyle bakalım neler var bahçesinde. Aa, kırmızı biber. Hasan abi bunlar acı mı? Burada kırmızı biberler acı biber mi? Bunlar acı biber mi? Değil.
Ne ya?
Jelapon mu?
Jelapon biber bunlar.
He, jelapon.
Tohum bıraktım bunları.
Aa. Tohum mu bıraktın bunları?
Tohum attım ya.
Jelapon evet. En çok sevdiğim biber. Ama tabii yeşilken güzel. Şu kırmızıyken çok falan fena acı oluyordur muhtemelen. Jelaponlara bak. Allah'ım. Ay bunun turşusu çok güzel oluyor. Ne yerdik? Ne yerdik?
Bunlar
Jelapon. Şöyle. Bu ne çiçeği demiştin Hasan abi?
bilmiyorum adını.
Adını bilmiyorsun.
Annem biliyorsa biliyordur.
Böyle örtü gibi her yeri kapatmış ama yani şu an çiçeği yok aslında üstünde.
Ama artık zararı sulamıyorum da. He?
Çiçek yok üstünde ama örtü gibi kapatmış.
Bak. Sulamıyorum ya bak.
Ha bakayım.
Açacak bak bunlar daha açması lazım ama sulanmıyor.
Yani pembe pembe değil mi?
Kırmızı pembe yani.
Kırmızı mı?
Çok güzel açıyor bunlar.
Güzelmiş bir şey aslında ama. Hı?
Çok güzel oluyor da sulanmıyor.
İlk defa gördüm ben onu. Hiç öyle bir çiçek görmemiştim. Yere sarmış ve şey gibi örtü gibi her yeri kaplamış, değişik bir şey. Şöyle minik minik. Şöyle mısırlarınız kurumuş.
Fena konuşuyor ya.
Mısırlar kurumuş. Bunlar salçalık biber.
Şey,
Maşallah, aman da ya Rabbim ne güzel olmuşlar. Hasan abi yemin ederim çok fenasın. Nasıl olmuş bunlar böyle? Bir şey söyleyeceğim. Bunlar hep karınca dolu üzerleri.
ya bahçe karınca kaynıyor.
Aa, yalnız çok fena karınca var üzerinde. Çok güzel olmuşlar. Bir şey söyleyeceğim. Bunları yeşilini koparmadınız mı? Hepsi kırmızıya bırakmışsınız.
Kırmızıya bıraktık ya.
Salçalık çünkü.
Sağ sol yesin yapsın bir şey olmuyor.
Bunu kahvaltıda çok seviyorum. Böyle kütür kütür yemesini ama şey yeşil olacak. Şöyle daha tazesi hatta. Şöyle kırmızı kırmızı ama üzerinde karıncaları var. Çok güzel olmuşlar.
Bahçede
Hatta oy, üf, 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 elime de geldi, üstüme de karıncalar geldi. Şöyle. Hasan abi bu neydi? İsmi neydi?
Kudret nerede?
Kudret narıydı. Tamam, şimdi hatırladım.
Bak burada görüyor musun? Bak üç tane var.
Bu böyle örtü gibi olmuş. Bu da kocaman. Bakayım.
Bak burada üç, birisi bak üç görüyor musun?
Aman aman aman. Hasan abi şu şey yeşil olanlar da kıpkırmızı olacak değil mi? Diğerleri gibi.
Güzel, kızaracak tabii.
Açar mısın bir şurayı? Şu tam olarak göremiyorum. Tamam.
Ne güzeller. Bunu ne yapıyorduk? Nerede kullanıyorduk? Şurada da var.
Mide için. Genelde mide için. Mide.
Mideye faydası varmış değil mi?
Kansere, bazı şeylere iyi geliyor işte yani.
Kudret narıymış. Arkadaşlar bunu mide için sabahları aç karnına zeytinyağı ile karıştırıp, ama tabii şöyle olması gerekiyor. Bu şekilde bunların hepsi karınca sarmış.
İşte açılıyor, açıldı mı karınca içindeki şeylere giriyor.
Ay. Evet.
Çekirdek jele, jele.
Evet. Bak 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 ne kadar karınca da biliyor. Güzel şey buldu herhalde ki yiyor bak.
Ya faydalı olmasa karınca
İçindeki çekirdeği de çok güzel yalnız rengi. Acayip güzel bir şey. Yani karıncalar bu açıldığı için karıncalar bunu yiyor değil mi Hasan abi?
öyle oluyor karıncalar. Baksana bunda yok şimdi.
Bakayım.
Bunda yok.
He bak orada da var. Ay maşallah.
Bunda yok daha.
Rengi çok güzel yalnız ya, kavun gibi.
Açılınca karınca da
<laughs> Kavun gibi. Şurada da yeşili var. He, bu da yeşili, bu da turuncusu.
Bakın.
Allah'ım şu renklerin güzelliğine bakar mısın? Karıncalar elime sardı.
Aşağısı açmış koparan bari.
Maşallah. Bir şey söyleyeceğim Hasan abi, bu peki ne zamana kadar durur böyle? Hani kışa kadar duruyor değil mi?
Duruyor burada, evet duruyor.
Baksana burada da var. Daha minik minikleri var.
Ama hava şey oldu mu kızarmıyorlar işte.
Şöyle küçük küçükleri var.
Kızarmıyor.
Tabii biraz güneş geçince o kızarmıyordur.
Hava şey.
Kocaman örtü gibi. Ay.
Bak kabak sağdan aşağı geldi kabak, görüyor musun?
Fasulye gibi. Evet. Öbür taraftan buraya mı atladı?
Ha.
<laughs> Şey var ya bir tane bilmece.
Ha,
Avdan.
duvardan geliyor o.
Nereden? Öbür taraf.
Öbür duvar tarafında kökü orada onlar.
He oradan.
Bak.
He oradan ta buraya atlamış.
Baksana gel bak buradan.
Aa, buradan atladım yere yumurtladı mesela.
Veya oradan çık gel gel buradan çık.
Nereden?
Gel buradan dolaş.
Dur.
Kabaklar kabak var orada iki tane.
Dur bakalım.
Bak karıncaları görüyor musun?
Evet ya. Ay çok fazla karınca var. Aman ya Rabbi ne kadar çok karınca var burada. Ay bunları insan kıyamadan da şey yapamaz ki ya. Basamaz da. Şöyle geçeyim ben. Şuradan şuraları basmadan.
Bak kabakları görüyor musun? Bir, iki.
Aa!
Burada kocaman var.
<laughs> Oo!
Yeşil sarar kızarıyor bak.
Amanın ne kadar güzel olmuş onlar orada ya. Asmış kendini buraya. Siyah kabak.
Yok ya sararacak ya, bozuk ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar bildiğimiz yiyeceğimiz.
Balkabağı ya balkabağı.
Bak.
Tatlı kabağı.
He. Küçük değil mi onlar? Daha büyük olması gerekmiyor mu?
İlk defa ekim. Yok küçük oluyormuş şimdi haberler.
Aa, bunun şeyi başka o zaman.
Bir pişirimlik. Bir pişirimlik yani.
<laughs> Porsiyonluk diyorsun.
Ha, bir porsiyon.
Aa, çok güzelmiş Hasan abi. İlk defa gördüm böyle küçük. Benim bildiğim kabak dediğin kocaman bir şey olur. Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Kudret narı şifa için arkadaşlar. Bunu çekirdeğiyle birlikte konserve şişesinin içine koyuyorsun. Ve üzerine doğal zeytinyağını koyuyorsun. Ne kadar bekletiyordun Hasan abi?
Bir ay 15.
İlk yani 15 gün 20 gün beklettikten sonra sabahları aç karnına bir yemek kaşığı ya da bir tatlı kaşığı yiyormuşsunuz arkadaşlar.
O çabuk oluyor o da beklemesi lazım. Eriyecek macun haline gelmesi lazım.
Ben de çok bilmiyorum. Sadece bildiğimi söyledim. Bak burada da var, arada da var maşallah.
Vay ya maşallah.
Aa yukarıda da var Hasan abi. Daha çok var bunun üstünde. Bak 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 şurada da var.
Ya işte olursa iyi olacak bakalım.
Orada da var, burada da var. Maşallah. Yalnız ilk defa gördüm bunu. Çok değişik geldi bana. Burada da var ya senin kocaman bahçen.
Evet güzel.
Bu da kudret narı değil mi?
Bu yıkıldı bunun şeyi kırıldı da.
He, <laughs> Sağlam yapamamışsın.
Elimi şey yaptım, ağaç ya zayıftı, çürümüş burada.
He.
Rüzgarda havada yıkıldı.
Allah'ım. Düğün var galiba. Ya da şey var.
Geçiyor, arabaya geçiyor.
Var bir şeyler. Şuradan biberler çekmek istiyorum basmadan. Hep salçalık biber ekmişsin Hasan abi.
Hep salçalık ya.
İnsan birazcık da şu diğerlerinden eker. <laughs> Hep salçalık ekmişsin. Şöyle salçalık biberler arkadaşlar. Bunlar yeşil olanlar, bunlar kırmızı olanlar. Şöyle Hasan abimiz bahçesi. Aa, domatesler de var burada.
Domates koparalım biraz.
Şş. Koparma koparma şimdi.
Eve götürürsün ya.
Hayır ya, eve niye götürüyorum? Var benim evimde.
Var mı? Yok.
Var var.
Yani.
Var var. Köyden anneciğim gönderdi. Bir kova domates var. Allah'ım, pembiş pembiş bunlar da. Pembe domates en güzeli. Bak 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 bak. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel pembecik. Tam yemelik, ısır ısır ye. Hasan abi bana kopartıyorsan hiç kopartma.
Koparan ben.
He, sen kendin için kopar istersen ya da kime koparıyorsun onu?
Var evde benim götürdüm ben geçen. Sana.
Bana koparma diyorum ya. <laughs> Allah'ım var çünkü benim.
Dur be ya. Ondan sonra.
Ay burada da var. Köyden yeni geldim ya, getirmiştim aslında. Dur bakalım şöyle.
On günlerden
Anam çerilerden kopartıp yiyebilirim değil mi? Bak şurada çeri var.
ya kopar ya.
Bak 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 bak.
Topladım ben daha geçen salça yapıyor.
Bak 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 bak. Ben çeriyi çok severim.
Oldu.
Hemen kopartır. Silerim. Sonra afiyetle yerim. Şöyle. Hatta biberleri de taze biberleri de kopartıp yemesini çok severim. Bakın arkadaşlar. Bunlar da çeri domates. Damlamayla mı suluyorsun Hasan abi?
Ama
Çünkü yerde şu anda damlama görüyorum. Şöyle aralardan gidelim.
bak şu biber de var burada.
Evet işte o biberleri diyorum sana. Dur bakayım. Evet arkadaşlar şöyle her yer biber maşallah. Hasan abi bizim okulda çalışan personelimiz, arkadaşımız. Ama Hasan abimiz maşallah hiç durmuyor. Akşama kadar okulda, <laughs> okuldan çıkınca da böyle annesinin bahçesini o yapıyor. Ay çok çalışıyor maşallah. Şöyle şu ince biberlere doğru geliyorum. Ay şu biber de çok güzel. Koyu renkli biberleri de çok severim. Hasan abi bir tane de ince biber kopartmak istiyorum yemek için.
Kopar.
Tamam. Bir tane beğenirsem daha körpelerini arıyorum şu anda. En tazesini. Neyse şu incelerden alayım ya. Bunlar da güzel oluyor. Şuradan bir tanecik kopartayım şu ince biberden. Evet. Bundan da yiyeyim bir tane. Anam yere düştü. Dur dur dur. Gel sen buraya. Maşallah. Aman da aman. Hasan abi bunlardan turşu yap incelerden. Bak çok güzel olur. Yaptın mı turşu?
Turşu yap bunlardan. Allah'ım çok güzel bahçesi Hasan abinin. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Kırmadan dökmeden. Evet. Patlıcanlarında patlıcan var mı?
Vardı, toplandı ya.
Dur şuraya atlayayım.
Pek yok.
Bir şey soracağım. Tulumbadan su çekiyor musun? Çalışıyor mu? Aa, dur sen. Ay <laughs> telefonu tutuyormuşum. Telefonu şöyle elimi yıkacaktım. <laughs> Telefonu tutuyorum. Basar mısın Hasan abi? Yoksa telefonunu yıkacaktım. Hem şunları yıkamış olduk. Yalnız çok sıcak bu su.
Abi havayı görmüyor musun?
Ay kaynamış.
Oradaki su geliyor. Birazdan gelir şimdi.
Soğuk su gelmiyor. Ay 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 ay. Şimdi soğudu birazcık. Evet. Tamam. Ay şimdi soğudu. Yoksa çok sıcaktı su. Bayağı kaynamışmış yani.
O iki su boru vardı.
He, bir şey soracağım. Yani bu suyu nereden suluyorsun bahçeyi sen? Tulumbadan mı suluyorsun?
Motordan ya ha burada bu.
He, motordan. He, oradan sulanıyor. He. İyiymiş senin sistem ya Hasan abi. Dur şu patlıcanları da çekeyim. Hı. Maşallah. Patlıcanları da güzel olmuş. Vallahi Hasan abi senden her eve bir tane lazım yani. Elinden gelmedik yok. Yalnız patlıcanların bu yaprakları neden böyle rengi değişmiş?
Hastalık geldi hastalık.
Hastalık mı geldi?
Şuraya etraf kurudu baksana.
Tamam. Çünkü kötü olmuş yaprakları. Neyse bakalım. Bugünlük bu kadar yeter Hasan abinin bahçesinden. Şöyle en sonunda şunları çekeyim. Şöyle kudret narlarını da çekeyim. Arkadaşlar sizlere Hasan abinin bahçesini gösterdim. Ellerine emeğine sağlık arkadaşımızın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.